Teslim haftası ben. <laughs> Gerçekten çok kötü yani, rezillik içinde koşuyorsunuz yani, aynı bu yaşlı adam gibi bakıyordu. Aynen böyleydi. <laughs> Karı şok. <laughs> Biri de vardı, hiç sevmiyorum ama kendisi böyleydi. Tokat atasım geliyor gerçekten. Kes sesini ama bir bok bilmiyorsan konuşmayacaksın. Mimarlık okuyorum diyor. Siktir git, asla mimarlık falan okumuyorsun sen. Sen gidiyorsun iç mimarlık okuyorsun. İşte yine karşınızdayım. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mimarlık hakkında olan bütün capslere bakacağız. Eğlenceli şeylere bakacağız. Belki bunun part 2'si de gelir. Hiç bilmiyorum. Ama çoğu caps hani size bir sürü hikaye anlatmak için hani bana yol verecek. Yol verecek denmez. Bana yardımcı olacak. Aa, bu daha güzel bir kelime. Her neyse, bugün mimar capslerini okuyup hem size mimarlık hakkında böylelikle bir bilgi vermiş olacağım. Hem de eğlenceli güzel bir video olacak. Hazırsanız başlayalım. Evet. Şimdi ilk önce Twitter'da direkt mimarlık yazıp bakacağım. Mimarlık yazıyorum. Bakalım neler, nasıl bir tweet atılıyor, hepsini görelim. Ayrıca hangi caps'i görüyorsak da burada, şurada, burada resmi çıkacaktı. Ya galiba şuraya koyarım. Aynen, aynen buraya biraz buraya koyuyorum. Teslim haftası ben. <laughs> Ay çok komik. Gerçekten size şunu söyleyeyim, böyle oluyorsunuz. Yani teslim haftası sizin hani ağlamak için her şeyi yapabileceğiniz bir hafta oluyor. Ve hani teslim haftasında istenilen şey sizin hiç bilmediğiniz bir şey oluyor. Benden pafta istediler ve pafta konusunda hiçbir gram bir şey bilmiyordum ve hiçbir şekilde bir şey anlatmıyor. Hani pafta böyle olacak, böyle olacak şey yapmıyor. Sadece içeriğinin, yani bu şu soruları yanıtlayacak diyor ama o sorular da tam olarak belli değil. Hani hiçbir şey size tanımlı olarak verilmediği için hiçbir şey tam olarak bilmiyorsunuz ve tam olarak hiçbir şey bilmediğiniz için de hiçbir şey yapamıyorsunuz doğru düzgün. Ve hani aynen böyle <laughs> oluyorsunuz. Halsiz, çulsuz, gerçekten çok kötü yani, rezillik içinde koşuyorsunuz yani. Bir de yetiştirmeniz lazım ya, ben 3 saat sadece 3 saat 2 saat uyuyup hani yetiştirebilmiştim ve hani çok zor oluyor yani, böyle ağlıyorsunuz, zırlıyorsunuz yani, gözleriniz acıyor, yüzünüz acıyor yani, aman Allah'ım yarabbim, baş belası. Mimarlık Fakültesi'nde bir teslim günü adlı eserim. Ben grup arkadaşı projem stüdyo <laughs> projeyi başından bir kırdık ve hocam. <laughs> Evet, bu kesinlikle bu. Allah kahretsin projeleri. Yani rezillik. Bakın bunda da ne oldu biliyor musunuz, size şimdi anlatayım. Jüriye çıkmadan önce 5 tane kritik geçirdim. Ve son ikisinde falan hani anca bunları tanıtabildim. Projemi falan, asıl projemin amacını falan hani anlatabildim, anlayabildim. Hani ve de kritik aldım. Ve de hocalardan biri hani beni bayağı destekledi. Hani işte böyle yapmalısın, ha güzel fikirmiş, fikrini beğendim falan demeye başladı. Hani ben bir sevindim. Gerçekten güzel bir tebrik etme yoluydu.
Lakin diğer hani 4. kritiği aldıktan sonra 5. kritiğe geçince beni bir tık savundu. Bu yüzden o kadar mutlu oldum ki. Ve hani beni gerçekten biliyordu ama galiba final projesinde aynı bu yaşlı adam gibi <laughs> bakıyordu. Aynen böyleydi. <laughs> Karı şok. <laughs> Yani çok komikti. Biri de vardı, hiç sevmiyorum ama kendisi böyleydi. Jüri videomu da çektim, kanalımda var, onu da izleyebilirsiniz. Yani çok komikti. Aynen yani projem ama rezil, hani anlatamam. Projemde chopstick kullanmışım. Ağlıyor herkes. <laughs> Neden? Niye? Aha geldik. Birisi iç mimarlık mı okuyorsun, dış mimarlık mı? <laughs> Kesinlikle doğru. İşte bu yani, başka hiçbir şey diyemeyiz. Tokat atasım geliyor gerçekten. Kes sesini ama bir bok bilmiyorsan konuşmayacaksın. Mimarlık demek arkadaşlar dış veya iç diye bir ayrım yapılmıyor. Ben mimarlık okuyorum. Eğer iç mimarlık okuyorsanız arkadaşlar iç mimarlık okuyorum diyeceksiniz. Bazı iç mimarlar da gidiyor ne yapıyor biliyor musunuz? Hani izleyenler de belki öyledir. Mimarlık okuyorum diyor. Siktir git, asla mimarlık falan okumuyorsun sen. Sen gidiyorsun iç mimarlık okuyorsun. Mimarlık fakültesinden mezun olduktan sonra yapılması gereken arasında göz <laughs> sil. Ay evet gerçekten lütfen bu ya bu. Mimarlık olarak gerçekten hani bazı tasarımlar çıkıyor. Hani gerçekten beğeniyorsunuz, diyorsunuz ki evet bu çok güzel bir mimarlık. Ama bir anda hocalar bunu eleştirmeye ve sövmeye başlıyor. Ben şok oluyorum. Bir tane adam var mesela ve adam hani sadece formlarla oynamış bir mimar. Bayağı da ünlü bir mimar. Bir anda adamı sövmeye başladılar. Yok bunun function'ı yok, şunu bunu yok. Ama ben adamı bayılıyorum. <laughs> Adamın kim olduğunu söylemeyeceğim. Sonra söylerim. Ama yani komedi, komedi yani. Aa, benim beğendiğim adamı beğenmemeleri şoku. Her neyse gerçekten bok gibi. Mimarlık öğrencileri. <laughs> Hiç kimseyle uğraşmam, hiç kimseyle derdimi paylaşmam. <laughs> Aa, bu biz. Gerçekten buyum. Özellikle online derslerde yani kimse odama girmesin. Kimse, ben stüdyomu yapıyorum. Hiçbir aile içi tartışmaya girmem. Hiçbir sorgulamaya girmem. Kimse bana laf atmasın. Ben odamın içinde durayım. Hiç kimseden telefon gelmesin. Dert edinmeyeyim diye o kadar yalvarıyorum ki. Yani ha, derdim olsun istiyorum <laughs> ama yani stüdyodan yani maketim varken hiçbir şey istemiyorum. Hiçbir derdim olmasını istiyorum. O yüzden hiç kimseyle uğraşamam. Hiç kimseye derdimi paylaşamam. Ödevimi yaparım, bırakırım. Ağlayarak da olsa, üzülerek de olsa, zırlayarak, tepinerek de olsa hiç kimseyle uğraşamam. <laughs> Yani ve kimseden yardım da istemiyorsunuz. Çünkü size anlattım. Eğer bana çok önceden aboneyseniz mimarlık videoları çekiyorum ben. Abone olun. Her pazar mimarlık videosu geliyor kesin. Anlattığım gibi hani yardım istediğiniz zaman da hiçbirinin bir becerisi yok. Yani diyorsunuz ki şunu şurada tut da şunu şuraya yapıştırayım, bunu burada tut diyorum. Adam gidip burada tutuyor. Ben nasıl yapıştıracağım ama konu bağırıyorsunuz.
Daha fazla kavga, yani çile bülbülüm çile. Mesaj atmak isteyen bir yolunu buluyor ya. Hocanın ne istediğini anladın mı? Ay ne kadar doğru. Bu fotoğrafa bakar mısınız? Bir şey açıklanır, tamam, bu mimarlığın hani genelinde vardır. Bir şey açıklanır. Gerçekten şunu şunu yapmalısın mesela, soyutlama şu bu. Bütün mimarlık fakültesi çok. <laughs> Hiç kimse bir şey anlamamıştır. Anlayan varsa zaten şerefsizin önde gidenidir. O asla bir şey anlatmaz size ki o en iyi artıyı alsın. Fikrini kimseye vermesin. O şerefsizi bulun. <laughs> Öldürün onu. Yani yazık yani. Yani kimse anlamıyor. Herkes bir anda yazıyor. Hoca ne istediğini anladınız mı? Hoca ne demek istedi? Bana da anlatır mısın? Ay ben burasını duyamadım hemen. Bir de özellikle İngilizce eğer yapıyorsanız bazı hocanın İngilizcesi de kötü oluyor. Hiçbir şey anlayamıyorsunuz veya anlatamıyor kendisi. Aa, şok. <laughs> Yani arkadaşlarınız gruptan ne dedi ne dedi anladın mı yalvarırım. Sonra başkası diyor ki ben başkasıyla konuşuyorum dinlemedim. Online'da da böyle çileler var. Aman Allah'ım ya Rabbim. Herkese, mimarlık öğrencilerinin hepsine diliyorum ki hocanın ne istediğini anlama, zekasını yetebilme ve yaratıcılık diliyorum. Lütfen abi. Lütfen, gerçekten acıyorum herkese. Alın. Bakın ne güzel demiş. Mimarlık bölümünü özetliyorum. Hiçbir bok öğretmeden her bok istemek. O kadar haklısın ki. Hilal İçele. Ne? Hilal? Hilal İçe. Evet, Hilal İçe. Abi o kadar haklısın ki. Hiçbir şeye karşı bir fikriniz, bir şeyiniz oluşamaz. O an oluşması lazım. Teslim günü oluşması lazım. Zaten kritiklerde de ağzına sıçıyor. Yani ay çok kötü. Bu video uzun mu olur kısa mı olur hiç bilmiyorum. O yüzden yani bana kızmayın. Eğer zaten isterseniz yorumlara yazın, part 2'sini de çekerim. Ölü taklidi yaptı kurtuldu. Ay çok doğru, çok doğru. Aa, bunu hemen favlıyoruz. Aa. Abi gerçekten böyle bir şey var. Eğer kritiklerle hiç konuşmazsanız şunu derseniz, evet hocam ben anladım neyi yanlış yaptığımı. Eğer hoca çok gıcık değilse, hani şey sormazsa, neyi anladın sen falan diye sormazsa kurtuluyorsunuz o kritikten. Veya hiç sesinizi çıkartmazsanız, hani bir an internet sorunu oldu diye bilgisayarı bir anda kapatıp Zoom'dan çıkarsanız falan ses sıra gelirse herkes şok. Hani veya da hemen konuşmaya çalıştığınız an koparsa internet. Wow. Her şey olabilir. Her şey bir yalandan ibaret. Gerçekten kurtuluyorsunuz. Ben hiç yapmadım çünkü ben kritik dinlemeyi istiyorum. Bana ne kadar sövseler, sinirlenseler veya canımı acıtmaya çalışsalar da ben istiyorum çünkü daha iyi bir tasarım <laughs> yapmak istediğim için. Ama bazen kendinize gerçekten güveniniz hiç olmuyor. Hiçbir tasarım için sunmak, o fikrinizi desteklemek istemiyorsunuz. O yüzden ölü taklidi yapmak her şekilde sizi kurtarır. El çizimi iyi olan kız, bilgisayar çizimi iyi olan erkek. Evet, evet, lütfen, lütfen, lütfen bu ikiliyi yan yana getirin. Bu ikiliyi gerçekten yan yana getirin ya.
Fav bir ilişki. İkisi de birbirinden yararlanabilir. İkisi de birbirine her şeyini verebilir. İşte bu mimarlıktır. Bu kadar. Mimarlık fakültesi bakın yazmış. Ben niye bu bölümü okuyorum? O kadar doğru ki, o kadar doğru ki. Abi herkes bu soruyu soruyor. <laughs> Mimarlıkta herkes diyor ki niye, neden, ne sebeple, niçin ben bu bölümü okuyorum? Lanet girsin. Yani hep böylesiniz. Bütün stüdyo yaparken, uyurken, uyumazken, uyurken mi dedim? Asla öyle bir şey yok. O kadar doğru ki dönem başlar başlamaz ödev veren hocalara ithafen. Bırakın da yaşayalım. Aynen ya, lütfen ilk hafta, bakın ilk hafta başladı. Direkt ödev. Direkt hani yok devamı. Allah kahretsin. Hemen ödev verelim. Hemen. Hadi son postumuza bakalım ve bitirelim. Nasıl fikir? Bence de aynen öyle. Mükemmel bir fikir. Bugün de sizlere perspektif resim çizmeyi öğretiyorum. Birinci adım, önce bir ufuk çizgisi çiziyoruz. İkinci adım, sonra kalan detayları çiziyoruz. <laughs> O kadar doğru ki. Size anlatamam. Anlatamam. Yani şok oluyorsunuz. <laughs> Bir çat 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 hemen çiziyor hocanız. <laughs> Nasıl yani? Ne demek istiyorsun? Bunu nasıl çizdin sen? Şok gerçekten, bir nokta ve 5 dakika sonrası buna dönüşüyor. Ve siz hani ne izlediğinizi, ne yaptığınızı yani çok şaşırıyorsunuz. Siz şok. Herkes şok. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim ve yandaki zile basarsanız da benden hemen haber alabilirsiniz. Yorumlara bunun part 2'sini istiyorsanız veya hani mimarlık hakkında gerçekten ne düşünüyorsunuz, ne çileler çektiniz hepsini paylaşın. Çünkü diğer mimarlık videolarımın hepsini birlikte konuşuyoruz. Ne oldu, ne bitti, ne almam gerekiyor. Hani gerçekten çok eğlenceli vakitler geçiriyorum sizinle. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bakın bakın bir ne demiş. Eğer tasarımcı ben isem bırak ben halledeyim. Yok tasarımcı sen isen gel bilgisayarın başına geç. İşte bu da bugünkü sözümüzdür.